Şimdi özellikle Müslüman kardeşlerimin kafasında bazı oturmayan durumlar var. Şimdi sen, ben genelde şunu diyoruz. Ya bizler Müslümanlığı, İslamiyet'i, Allah'ı, Peygamberi, Kur'an-ı Kerim'i bunların hepsinin doğruluğunu kabul ediyoruz ve inanıyoruz. Ama etrafımızda belki az da olsa bunları doğru bulmayan, aksine bunların tam tersi yönünde hareket eden birçok da insan var. İnsanın da kafasına şöyle bir soru geliyor. Acaba bu kadar insanı aldanmaya, yani doğruyu buldurmayan sebepler nelerdir? Yani bir insan belki de yüzde yüz bir şekilde inandığın doğruya kabul edip ona göre yaşarken acaba o karşıdaki adam neden buna inanamıyor? Yani neden doğru yolu bulamıyor diye insanın kafasına sorular geliyor. Şimdi bu durum ta insanın ilk başından beri var aslında. Yani Hazreti Adem'den günümüzdeki insanlara kadar genelde insanlar iki tane zıt yolda ilerlemişler. İşte bir tanesi özellikle de vicdanın, aklın, mantığın bir yola seni istikameti, hakikat yolunu götürürken bir tarafta da nefsinle, hislerinle, heveslerinle seni dalalet yoluna götüren bir durum var. Bir taraf iman yolu, bir taraf küfür yolu. Ve bu yolculuk sürekli devam etmiş ve iman tarafına giden özellikle doğru yolu bulmuş, güzel ahlaklanmış ve isyan çıkartmadan hayatlarına devam etmişler. Öteki tarafta küfür tarafında ise genellikle isyan çıkartılmış, anarşi olmuş, düşmanlık gelişmiş gibi senaryolar ortaya çıkmış. Şimdi bu iki seçenek arasında insan tabii ki özellikle imanı seçen, Müslümanlığı seçen, doğru yolu, Allah'ı bulan, kitabı bulan kesim merak ettiği konu şu. Yani acaba bu karşı taraf neye inanmıyor? Neden inanmıyor? Bunların acaba sebepleri nelerdir diye merak ediyor. Çünkü şunu düşünüyorum, ben bulduysam bu adam belki benden daha da zeki ama bu adama kabul ettirilmeyen şey nedir? Bu adam neden bu yolu tercih etmiyor? Bu gibi sebepler. Şimdi peki şunu düşüneceğiz. Yani ben şimdi bu sebeplerden birkaç tanesinden bahsedeceğim ama aklınıza şöyle de bir soru gelebilir. Biz bunları neden biliyoruz? Neden şu anda öğreniyoruz? Öncelikle birinci sebebi yarın bir gün sen de bu sebeplere takılıp sen de diğer tarafı, yani o küfür yolunu, dalalet yolunu seçme diye. Yani bir şeyin sebeplerini bileceksin ki yarın bir gün sen de o sebeplerin bir tanesinin içinde kaybolduğun zaman ha, acaba ben de mi bu aldananlar yolunda gidiyorum deyip kendine çeki düzen ver diye. İkincisi de sen nasıl bir kitleyle hangi sebeplere takıldığını eğer bilmezsen o kitleyle nasıl konuşacağını, dertlerine nasıl derman olacağını da bilemezsin. Dolayısıyla bu sebepleri konuşacağız. Önce kendi imanımızı kaybetmemek adına, şüpheye düşmemek adına. İkincisi de bu yolda aldanan kardeşlere de güzel bir şekilde cevap vermek, onları ikna edici konuşmak için bu sebeplerin bazılarını bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu özellikle insanları aldatmaya götüren yollardan bir tanesi yüzeysel bakış ve gaflet. Şimdi özellikle insanların yani Allah'ı tekrardan tanımaya, peygamberi bilmeye, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye itmeyen sebepler arasında bir meseleye yüzeysel bakıyoruz biz. Yani işin hakikatine dalmıyoruz. Bu acaba neden böyle? Bu işin manası nedir? Allah acaba bu şekilde buyurmuş ama bunun hükümleri, hikmetleri nelerdir gibi manasını düşünmüyoruz. Yani bize bir şey söyleniyor ve biz o bir şey üzerinden hayatımızı devam ettiriyoruz ve bir günün kafamıza bir şüpheli bir soru geldiği zaman da aa bu niye böyle diye o işin içinden çıkmaya çalışıyoruz. Demek ki birçok insanın inanmamasındaki ana maksat yüzeysel bakılıyor. Yani sen Müslümanlığı, Allah'ı, kitabı bunları araştırma diyorsun. Adam diyor ki yani camideki bir adam böyle dedi. Bir tane hocaya sordum bana böyle demişti. Annem babam bana böyle öğretmişti. Ay ne kadar saçma deyip bu dinden, bu İslamiyet'ten uzaklaşıyorlar. Bak oraya çok yüzeysel bakıyorlar. Geçenlerde mesela birisiyle sohbet ederken bu nazar mevzusu açıldı. Biliyorsunuz nazar haktır. Ya dedi ki ben dedi en yakınım dedi bir araba aldım, bir ev aldığı zaman kötü niyetle bakmıyorum ki dedi yani. O adama benim nazarım nasıl değsin dedi. Şimdi biz nazarı ne biliyoruz yani? Böyle kem gözlü, seni kıskanan, fesat dolu insanların sadece attığı bir bakış olarak biliyoruz yani. Bir imrenme olarak biliyoruz. Fakat nazarın manası o değil. Hatta belki duymuşsunuzdur. Bir çocuğa en çok anasının babasının nazarı değer derler. Şimdi anne baba evladına kötü bakar mı? Onlar da iyi bakıyor. Demek ki bak nazar mevzusu bile aslında sadece kötü niyetli bakış değil, iyi niyetli. Ama nasıl? Haddinden fazla iyi niyetle bakarsan o da nazar değer. Çünkü nazarın manası aslında nazarın sürekli başkalarına değmesinin oradaki hikmetlerinden bir tanesi, sen o olaya güzel bir niyetle de baksan Allah'tan gayrı baktığın için, Allah'ı devreye sokmadığın için yine nazar değiyor. Yani ben kendi çocuğuma bakarken ona nazarı niçin değdiriyorum? Çünkü şunu diyorum. Benim çocuğum, ben yaptım. Benim çocuğum tabii ki güzel, yetenekli, kabiliyetli diyerek baktığım için benim nazarım ona değiyor. Çünkü aradan haşa Allah'ı çıkarttım. Halbuki benim bakışım nasıl olması lazım? Ya bu çocuk güzeldir, bu çocuk kabiliyetlidir, bu çocuk yeteneklidir, bu çocuk iyidir. Fakat bu çocuk sadece benim olduğumdan değil. Allah bana bu çocuğu verdi ve bu çocuğun da güzelliğini benim vesilemle sundu diğer insanlara dersen o çocuğa nazar değmez. Ama biz bu iyi niyetli bakışlarda bile Allah'ı bu durumdan çıkarttığımız için haşa nazar yine değiyor. Şimdi anlatmak istediğim şu. Sadece bir mevzuda bile biz çok yüzeysel bakıyoruz. Nazar mevzusunu mesela anlamıyorsun, bilmiyorsun, derinlemesine bilmiyorsun. İşte mesela namaz kıl diyorlar sana ama niçin kılacağını bilmiyorsun. Ya Kur'an-ı Kerim aslında şu yüzden okunmalı, tefsirine şu şekilde bakılmalı, meal aslında böyledir diyorsun. Adam kesinlikle o işe derinlemesine bakmıyor. Yüzeysel olarak bakıyor. Mesela bazı kitaplar okuyorsun, o kitabı sadece böyle masal gibi okuyup geçiyorsun. Ya bu kitapta acaba neler deniyor gibi hiç şeyler, manalı bir düşüncen yok. Bir şeyin manasını aramıyorsun. Dolayısıyla da o iş sana geçmiyor. Yüzeysel kaldığı için de maalesef yüzeysel eleştirilerle, yüzeysel sorularla muhatap oluyorsun. Bunlar da tabii ki seni o dine, o doğruluğa yaklaştırmıyor. Demek ki abi en büyük etkenlerden bir tanesi yüzeysel olarak bakış açımız. Yani sana atıyorum peygamber zamanından, sahabe zamanından bir hikayeler anlatılıyor. Sen o işin hiç manasına bakmadan sadece yüzeysel bakıyorsun. Bence saçma diyorsun yani. Bence böyle de bir şey Olmamıştır diyorsun. Ve bu durumda seni yüzeysel baktığın için o durumu, o dini, o kitabı basit gösteriyor. Basit gösterdiği için de bütün her şeyini ona adamak istemiyorsun. Uykundan feragat edeceksin, belki gözünden feragat edeceksin, içki içmeyeceksin, harama bakmayacaksın. Bu tür fedakarlıkları ben inanılmaz basit gördüğüm, haşa saçma gördüğüm bir meseleye niye harcayayım diyeceksin. Dolayısıyla yüzeysel baktığın için o dine girmeyeceksin. Bu aldanışlardan ikincisi insanın yaratılışındaki gaye ve sırları düşünmemek. Yani bizler bu dünyaya geliyoruz, özellikle de mesela genç yaştayken, özellikle genç kardeşlerimde de bunu görüyorum. Hayatı hep sorguluyorlar. Yani biz bu ekonomik şartlarda nasıl gelişeceğiz, nasıl iş sahibi olacağız, evlenmekten korkuyorum, acaba evlilik nasıl olacak, birbirimizi nasıl tanıyacağız, anne babamdan memnun değilim, akrabalarım üstüme üstüme geliyor, iş bulamıyorum, yaşım geldi yirmi beş otuza, artık bir şeyler için çok geç kaldığımı zannediyorum. E insanlara bakıyorum, çok güzel hayatlar yaşıyorlar, çok güzel hobiler elde etmişler, bir şeyleri kayak yapmayı öğrenmişler, şarkı söylemeyi öğrenmişler. Ben otuz yaşına geldim, kırk yaşına geldim, hiçbir şeyim yok, hiçbir meziyetim yok diye herkes kendini bir sorgulamaya alıyor. Yani herkesin aslında sorguladığı şey bu hayattaki misyonu. Yani ben bu hayatta niye varım? Amacım nedir acaba? Niçin buraya geldim? Ben nereye gideceğim? Ölümden sonra bir hayat nasıl olacak? İşte şu andaki şartlarımızı görüyorum. Bana göre işte ekonomimiz kötü, işte hayatım nasıl olacak? Okuldan sonraki bir iş bulabileceğim mi, bulamayacağım mı? Ailem beklenti içerisinde nasıl bir hayat bekleyeceğimi sürekli kendisini sorguluyor. Fakat işte bu sorgulama maalesef yine maddiyatta kalıyor. Yani gelecekteki arabam nasıl? Evleneceğim kadın ya da erkek nasıl? Bir eve yerleşebilecek miyim? Anne babam hastalıkla mı ölecekler? İşte trafik kazası geçirecek miyim? Gibi param ne durumda olacak? Maalesef yine buralarda kalıyoruz. Halbuki geliş amacımızı biz sorgulamıyoruz. Bak bu geliş amacını bir kere sorguladım, buldum, bittim meselesi değil. Yine senin bunu defalarca sorgulayacağın bir şey bu. Ben buraya niçin geldim? Allah'ım benden beklentisi nedir? Eğer biz bu şuurla yaşamazsak birçok yerde zaten yanlış yapmaya çok müsait olacağız. Ama benim çevremde gördüğüm herkes üç beş senelik sonraki hayatında acaba neler olacak? Yani çok yakın bir mesafedeki şeyi düşünüyorlar. Halbuki ya ben öldükten sonra ne olacak? Ben buraya geldim ama bana bu kadar nimetler veriliyor ama göz, kulak, her an verilecek bir nefes, rızık, bunların hepsi bana veriliyor ama karşılığında acaba neler isteniyor diye maalesef düşünmüyoruz. Düşünmediğimiz için de en ufak bir tartışmada kavga çıkartabiliyoruz. Birbirimizi bıçakla, silahla yaralayabiliyoruz. Birbirimizin gıybetini edebiliyoruz, küfürler edebiliyoruz, rahatça günahlara girebiliyoruz. Namazı, niyazı kolaylıkla reddedebiliyoruz. Yani şu cümleyi kurabiliyoruz. Yaşlanınca namaz kılarım mı? Bu cümleyi cüretkar bir şekilde kurabiliyoruz. Hem de hiçbir şekilde umursamadan. Ya şimdi içki içiyorum, zina yapıyorum ama bakalım ileride evlenince bırakırım gibi hadsiz bir cümleyi söyleyebiliyoruz. Ve biz abi sadece namazı cumadan cumaya caminin içerisinde kılıp geri kalan beş vakit namazı hiç umursamıyoruz bile. Peki bu umursamanın altındaki en büyük sebep ne? Senin buraya geliş amacını bilmemen. Hepimiz işe gittiğimizde işimiz ne gerektiriyorsa, sorumluluğumuz neyse onu çok iyi yapmamız gerektiğini biliyoruz.
Ayın on beşindeki, ayın birindeki maaşımız için. Bunda hiç sıkıntı yok. Fakat sen geliş amacını bilmediğin için, buradaki amacın ne olduğunu tekrar tekrar düşünmediğin için, tekrar tekrar kendine hatırlatmadığın için maalesef yanlışlar yapmaya devam ediyorsun. Çünkü unutuyorsun niçin geldiğini. E niçin geldiğini unutan bir insan istediği gibi yaşar. İstediği gibi takılır ondan sonra. Bu adama dur da diyemez. Mesele demek ki geliş amacını ben bir kere öğrendim geçtim değil. Sürekli kendine hatırlatacaksın. Bak namaz bir zikirdir. Ve dolayısıyla namaz sana Allah'ı hatırlatır. Kur'an bir zikirdir. Kur'an okumaktan maksat Allah'ı sana hatırlatıyor olmasıdır. Ve Kur'an-ı Kerim'de birçok kez cehennem, Allah'ın birliği beraber hep tekrar edilir. Allah demek ki bizden manen şunu istiyor. Hayatınızda beni, yani Allah'ı, ahireti, cenneti, cehennemi bir hesap verildiği sürekli hatırlayın diyor. O yüzden zikretmemiz için bize daim günde beş kere bize zikretmemizi söylüyor. Yani namaz kılın diyor. Yani Allah'ı hatırlatın diyor. Peki Allah'ı hatırlatmaktan maksat yani şu mu? Yani haşa Allah'ın egosu var haşa ve biz onu tatmin için namaz kılıyoruz? Değil. Aslında namaz kılarak niçin buraya geldiğini hatırlatıyor Allah sana. Zikret diyor. Sürekli beni an diyor. Peki Allah bunu kendisini haşa böyle sürekli öldürmek için egosundan dolayı mı istiyor? Hayır hayır. Senin ihtiyacın olduğundan. Gün içinde unutuyoruz ha işte. Hastalık geliyor, iş güçler oluyor, boş boş eğlencene takılıyoruz. Unutuyoruz işte. O unutmaman için Allah sana kendisini sürekli zikredeceği bazı argümanlar veriyor. Namaz gibi, zikir gibi, Kur'an-ı Kerim gibi, tefsir gibi, kitap okuma gibi. Bunlarla kendisi sana hatırlatıyor. Hiçbir şey mi bulamadın? Güneşi oraya koyuyor. Hiçbir şey mi bulamadın? Şöyle bir nefes çektiriyor sana. Rızıklarını her daim gönderiyor. Küçücük bir bebeği karşına çıkartıyor bir gün. Bir gün çok tatlı bir kediyi karşına çıkartıyor, onu sana sevdiriyor. Bütün hepsini aslında karşına sürekli sana hatırlatıyor ama sen maalesef hatırlamıyorsun. İşte bundaki en büyük etki buraya niçin geldiğini unutma etkisi. Unuttuğumuz oranda maalesef biz buradaki amacımızı da bilmediğimizden dolayı herhangi bir şekilde işte bir İslamiyet'e gireyim, bir namaz kılayım, Allah kitap nedir bunları öğreneyim gibi bir gayrete girmiyoruz. Dolayısıyla da amacımızdan uzaklaştığımız için herhangi bir şeye inanma gereği de duymuyoruz. Düşünsene yani benim buraya geliş amacım Allah'ı tanımak değilse, işte bir cennet cehennem var, oraya hesap vereceğim, işte buraya geleceğim, insanın yani yeryüzünün halifeliğini yapacağım, bütün burayı tefekkür edeceğim, Allah'a bunları sunacağım gibi amaçlarım eğer yoksa, o zaman ben herhangi bir dine, herhangi bir İslamiyet'e hem de nefsi olarak beni zorlayacak içki içme, zina yapma, yalan söyleme gibi, faize girme gibi bir de argümanlarla, yasaklarla gelecek. Ben buna hayatta girmem. Ama eğer ben amacımı bilirsem, ya zaten ben buraya Allah'ı tanımak için geldim, kısa bir süre sonra da gideceğim ve bunun karşılığında da bir cennet veya cehennem beni bekliyor, ceza veya mükafat beni bekliyor. Dolayısıyla ben de bu amacıma uygun hareket etmeliyim deyip bir inanca geçebilirim. Ama çoğu insan niçin inanca geçmiyor? Çünkü buraya geliş amacını bilmiyor veyahut hiç düşünmüyor, düşünmek dahi istemiyor. Çünkü düşününce bir şeyler bulacak. Yani sen burada akıllısın, şuurlusun, hayvanlarda yok, bitkilerde yok, hiç bu zeka, akıl yok. Demek ki bir tek sende var. O zaman senden bir şey bekleniliyor mu acaba? Bu düzen, bu kadar mükemmel, harika şeyler acaba tesadüf olabilir mi gibi şeyler düşüneceksin. Oradan hayat gayeni bulacaksın. Gayeni bulduğun oranda bu dine, bu inanca geçebilirsin. Ama demek ki insanların ekseriyeti niye bu dine inanmıyor? Niye hiç Müslümanlık kitap bunlarla uğraşmak istemiyor? İşte sebeplerinden bir tanesi buraya geliş amacını Bilmiyor. Sadece bir keyfi yaşayacağım, işte yaşayacağım, öleceğim, gideceğim gibi böyle çok basit şeylere indiriyor. Yani düşünmek istemiyor. Çünkü düşünürse amacını bulacak. Amacını bulursa bir dine mecburen girmek zorunda, bir şeye inanmak zorunda kalacak gibi argümanlarla insanlar maalesef bu dine ya da İslamiyet'e inanmıyor, inanmamayı tercih ediyor. Bir diğer üçüncüsü ise inanmayanların sebeplerinden bir tanesi dünyanın fani zevklerine aşırı bağlanma. Demek ki bir insan dünyadaki bu lezzetli, zevkli şeylere ne kadar çok bağlanırsa o oranda da herhangi bir dine, bir inanışa yaklaşmaktan uzak duruyor. Ben şimdi özellikle sosyal medyada gezerken bazı yayıncıları görüyorum. Bazı YouTube'daki insanları, Instagram fenomenlerine vesaire falan bakıyorum. Genelde ekseriyeti bu işlerden uzak bir hayat yaşıyorlar. Çünkü bu adamlar saatlerce oyun oynayanlar var, saatlerce sohbet edenler var. İşi gücü sosyal medyaya, Instagram'a, TikTok'a içerik üretmek olan, yani sürekli lezzetli, zevkli şeylerin peşinde koşan insanlarda zevk ve lezzet kotası inanılmaz derecede artıyor. Yani bir içkinin en ince ayrıntısına, bir yemeğin nasıl zevk alırım, o sosu dökersem nasıl daha da lezzeti alırım diye en ince ayrıntısına kadar çıtayı arşa çıkartıyorlar. Hepsini düşünüyorlar ve düşündükçe bu dünyaya daha da çok bağlıyor ve bu bağlantı oranında da karşı tarafta bir argüman gelip diyor ki sizin bu uğraştığınız şeyler genelde boş işler. Gelin bu işleri bırakın. Bu işlere zaman kaybetmeyin. Daha ulvi bir amaç var. İşte bir Allah var, bir kitap var. Bunları ya- yapmanızı yasaklıyorum ve şunları da şunları yapmanızı emrediyorum dediği anda bu adamın inanılmaz zoruna gidiyor. Çünkü bu adam o kadar çok lezzet düşkünü, o kadar çok zevk düşkünü olmuş ki bir de bunlara vakit ayıramıyor. Allah'mış, kitapmış, bunlar umrunda olmuyor. Kendince vakit ayıramıyor. Çünkü PlayStation oynamak onun için çok daha zevkli. Çok zevkli olduğu için de o PlayStation'ı bozulacak bir ikindi namazına gidesi gelmiyor. Çünkü lezzetler, zevkler o kadar çok arşa çıkmış. İçimizdeki o dopamin miktarı o kadar çok, adrenalin o kadar çok artmış ki herhangi bir şey, yani namaza gideceğim, sıkılacağım, abdest alacağım, işte hiçbir şey düşünmem lazım, Allah kitap düşüneceğim, bunlardan uzak durmayı tercih ediyor. Ondan sonra da kendisine zaten her türlü bahaneyi buluyor. Demek ki dünyada lezzet miktarı, zevk miktarı düşüncesiz, şuursuz bir şekilde arttığı oranda diğer manevi şeylerinde düşüyor. Zaten o yüzden alimler çok fazla yemeğini içmeyin diyor ya, aslında oradaki kasıt şudur. Çok fazla lezzete dalmayın demektir. Resulullah diyor ki az konuşun diyor. Az uyuyun diyor, az yiyin diyor. Şimdi diyorum ki acaba bunların bana ne faydası olabilir? Yani yemek içmek helal, uyumak çok güzel bir şey yani, değil mi? Ya konuşmak yeri geldiği zaman inanılmaz da lezzetli oluyor yani, insanın konuşası geliyor sabaha kadar. Peki Resulullah insanın en çok zevk aldığı şeyden acaba niye az olsun diye bize tavsiyede bulunuyor diye düşünüyorum. Meğersem aslında oradaki maksat şu: konuşmayın, hiçbir şey yemeyin, içmeyin, uyumayın, böyle robot gibi bir hayat yaşayın değil maksat. Resulullah diyor ki bu dünyadaki lezzetler ve zevkler aynı zehirli bal gibidir diyor. Yani ne kadar çok bunları tadarsanız, ne kadar çok uyursan, uyumak helal olduğu halde, ne kadar çok yeme içme, lezzet, en ince, en iyi kebap, en iyi lahmacun, bunları aradığın oranda ve abi En çok içmeyi sevdiğin, yapmayı sevdiğin o kadar çok yaparsan bunlar seni dünyaya bağlıyor. Dünyaya bağladığı oranda da ahireti hiç düşünmeyesin geliyor. Çünkü bakın hatırlayın, PlayStation oynadığınız zaman halı sahada geçirdiğiniz bir saatte bir kere bile Allah geliyor mu aklınıza? Gelmiyor değil mi? En iyi dostunla işte uzak bir şehirden geldi. Saatlerce konuşuyorsun. Bir kere aklınıza Allah geliyor mu? Gelmiyor. Demek bak bir lezzet dünyadayken şiddet-i zuhuru arttığı oranda senin maneviyatla alakalı da şeylerin, oradaki kabiliyetlerin hep düşüyor. Maneviyatını azaltıyor. Bunu hatırlayın. Bunu hep yaptık yani. Yolculuğa çıktın, bir gezmeye çıktın mesela. Gezmekten inanılmaz zevk alıyorsun. Yeni yerler, yeni insanlar, yeni mekanlar görüyorsun. Ve bu lezzet o kadar çok yer kaplıyor ki senin dünyanda. Artık maneviyat çok azaldığı için namaz vaktini kaçırıyorsun. Namaz vaktini niçin kaçırıyorsun? Öteki tarafta lezzet çok fazla tavan yapıyor. Tavan yaptığı için de manevi bir şekilde senin tabiri caizse bir de canını sıkacak. Gel bakayım o lezzetleri bırak, şimdi namaz kılacaksın, abdest alacaksın diye bir böyle emir geldiği zaman senin zoruna gidiyor. Şimdi hayatını bu şekilde lezzetlere, zevklere kuran insanları düşünün. Şimdi bu insanları bu ortamdan çıkartmak çok zor işte. Dolayısıyla da bu adamlar hayatlarında zevk almaya, lezzet almaya, para kazanmaya, işte güzel arabalara binmeye, o ortama, yani oyunun içinde bile kaybolmak istiyor bu insanlar. Dolayısıyla sen bu adamı çekip çıkarttığın zaman sana öcü gözüyle bakıyor. Hayır git diyor. Ondan sonra da bir inanmaya, bir işte bir ritüele gireyim, işte Allah'ın emir ve yasaklarına uyuyayım gibi bir derdi olmuyor. Derdi olmadığı için de maalesef böyle bir derdi o hayatına lezzet almaya, zevk almaya devam ediyor. Asıl amacı o olmuş. Bir şeyden nasıl zevk alırım? Ya yeme içme kanallarını bir takip edin ya. Gezenleri bir takip edin. Ne kadar bir şeyden zevk alırım diye şehir şehir geziyorlar. En iyi lahmacun burada yenir, en iyi kebap burada yenir, en iyi işte pastalar burada yenir diye adamlar şehir şehir geziyorlar. Neyin peşindeler bunlar? Zevkin peşinde. Bazı mesela böyle kaşifler var, gezmeyi çok sevenler var, tüm işte Türkiye'yi gezen var, ülkeyi gezenler var. Bu insanlar neyin peşinde? Yoruluyorlar, para harcıyorlar, zaman harcıyorlar. Neyin peşindeler? O gezme zevkinin peşindeler. Şimdi bu adam o kadar çok ona odaklanıyor ki zevk almaya. Zevk almak için kendinden vazgeçiyor. Uyuşturucu da böyledir. Adam öleceğini bile bile hala ne yapıyor? Uyuşturucu istiyor. Niye istiyor? Zevk için. İşte bu gibi bizim gibi böyle masum gördüğümüz arkadaş bunda da ne var sanki dediğimiz sürekli çok fazla kendimizi kaptırırsak bu zevkler bizi dünyaya sabitliyor. Tabiri caizse zincirle bizi burada tutuyor. Sen ondan sonra aklınla, zihninle Allah'ı düşünmek istiyorsun, tefekkür etmek istiyorsun, Allah'ın seni neden yarattığını düşünmek istiyorsun. Namaz kılıyorum ama neden kılıyorum acaba gibi soruları düşünmeye çalışıyorsun ama engelleniyorsun. Kafa çalışmıyor. Çünkü beyin o kadar alıştırmışsın ki bu beyin eğer bir şeyden zevk almazsa ona kendisini veremiyor. E, dolayısıyla Allah'ın kitabı araştırmaya başlıyorsun. E, araştırdığın içinde çok oradaki şuurlu da değilsin. Manalı da bakmıyorsun. E, zevk de alamıyorsun. E, zevk alamayınca ne oluyor? Oraya gidesin gelmiyor. Herhangi bir dine mensup olasın gelmiyor. Çünkü senin için zevkli değil. Bir oynadığın online oyun kadar zevkli değil. O yüzden namaz kılmak zoruna gidiyor. O yüzden de namaz kılma gibi bir ihtiyacın hasıl olmuyor. Ama o gün eğer oyun oynamazsan kendini kötü hissediyorsun. Şimdi böyle bir dünyada bu insanlar ne için bir dine girsinler?
Değil mi? Bu insanları işte şuurlandırmamız lazım işte. En büyük eksiklerden bir tanesi de bu maalesef yani. Dünyanın bu zevklerine aşırı bağlanmak maalesef bu insanlar özellikleri ya da bizlerde de olabilir Allah korusun. Bir dine, bir inanışa, bir ritüele kendisini sokmak istemiyor. Son olarak da şöyle özetlersek yani bir insanın neden inanmadığını ve bunun sebeplerinin neler olacağını konuştuk ve dedik ki yani bu insanlar neden aldanıyor acaba? Ve temelde de meselelere yüzeysel bakmamız ve o gaflet halinde bulunmamız ve daha sonra hayata niçin geldiğimizi sorgulamadığımız her dönemde amacımız nedir acaba? Ben ne için buradayım diye bunları sorgulamamız her sürece aslında hep bu aldanmaya düşebiliyoruz. Ve dolayısıyla da o kadar çok dünyada zevk ve lezzet var ki bunlara daldığımız oranda yine geliş amacımızı, burada niçin böyleyiz, yani amacım nedir gibi soruları hep unutuyoruz. Aklımıza gelmiyor. Yani dünyadaki o maddi lezzetler, zevkler manevi hayatımızı köreltiyor. Dolayısıyla da bizler demek ki o zaman şunu düşünmemiz lazım. Bizim bu dünyada öncelikle amacımız şu. Biz eğer o aldananlar yani meseleyi çözemeyenler tarafına düşmememiz için önce bu meseleleri kendimiz bilmemiz gerekiyor. Yani kendimiz buraya niçin geldiğimizi meseleleri yüzeysel değil derinlemesine manasal odaklı bakmamız gerektiğini, dünya lezzetlerine, zevklerine aşırı şekilde bağlanmamamız gerektiğini bir kere kendimiz için olduğunu bilmemiz lazım. Çünkü biz de şüpheye düşüp biz de o aldananlardan, görmek istemeyenlerden, zoruna gidenlerden olabiliriz. Bir ikincisi de bu meseleleri niye bilmek zorundayız? Yarın bir gün karşına bu şekilde aldanan, işte İslamiyet'i seçmeyen, bu işlere uzak olan kardeşlere sohbet ederken bunları kullanman lazım. Yani demen lazım ki ya kardeşim bak sen olaylara çok yüzeysel bakıyorsun. Derinlemesine bakmıyorsun. Bu meselenin asıl maksadını anlamamışsın. Dolayısıyla da senin inanmaman gayet normal demen lazım. Ya da sen demen lazım ki ya kardeş sen o kadar çok dünyadaki bu lezzetlere, zevklere dalmışsın ki maalesef bunlar senin manevi alanını köreltiyor. Seni geliştirmiyor. Sadece dünyadan zevk alayım, lezzet alayım, benim amacım bu zannediyorsun demeliyiz. Veyahut bir adama demeliyiz ki ya kardeşim sen böyle düşünüyorsun ama senin buraya geliş amacın nedir? Sen niçin buradasın? Senin buradaki vizyonun, misyonun nelerdir? Bunları sen biliyor musun? Bunları bir sorgula tarzında bizim yaklaşmamız lazım. O yüzden bu sebepleri bilmeliyiz ki hem kendimiz bu yollara düşmeyelim hem de bir ikincisi de bu yollara düşen, inanmayanlar, işte başka bir hayat stili seçen kardeşlerle bunlara bilirsek sebepleri ona göre de tedavi uygulayabiliriz ya. Öteki türlü hiçbir şey bilmezsen maalesef konuşacak bir şey de bulamazsın. Dolayısıyla abi bizler bu sebepleri önce kendimiz için sonra da diğer bu inanmayan kardeşler için bilmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar maalesef bizi de Allah korusun dinden, İslamiyet'ten çıkartabilir ve o insanlar da hiç girmemektense bu sebeplerle beraber analiz edip onları da bu sebeplerle beraber düşünmeye itip onları da bu yollardan uzaklaştırabiliriz.